Arkadaşlar bu videoyu çok hızlı bir şekilde çekeceğim. Şu an gece saat on bir ve on dokuz Haziran günü. Normalde siz bu videoyu sabah izleyeceksiniz ama ben bunu on dokuz Haziran gecesinde çekiyorum. Haberiniz olsun. Çünkü yükleme etkinliği alamamıştım. Bazı durumlar oldu. Ee, yükleme etkinliğini şimdi alacağım. Son gitmesine bir saat kala alacağım. Ve yeni yükleme etkinliği gelecek zaten. Hani artık durumlar değişti. Normalde yüklemeler geldiği anda alırdım. Artık yükleme gideceği anda alıyorum. Ve yeni yükleme gelecek. Öyle düşün yani. Seviye bayağı bir değişti. Tabi şu an için böyle yani. Normalde yani öbür yüklemeyi de son gün alacağım diye bir şey yok tabii ki. Yani şu an gece. O yüzden bu videoyu çok seri bir şekilde çekeceğim. Hakikaten biraz da başım ağrıyor. Ee, yüz elmas şöyle aldım. Muhafız duvarı. üç yüz elmasa M yirmi dördümüzü alalım. Gitmeden alalım bunları. Çok önemli bence. beş yüz elmasa bu. yedi yüz elmasa bu. bin elmasa üstü var. bin beş yüze saçımızı aldık. Bunlar hiç gerek yok ya. Ama neyse hani. Dursunlar. Tamam arkadaşlar, e, kız setini hemen gösterelim. Bence güzel bir kız setine benziyordu bu arada. Onu da şöyle bir bakmış olalım. Hakikaten bunu kaçırsam üzülürdüm. Çünkü çok iyi bir kız seti. Benim bayağı bir hoşuma gitti. Bunun erkeği gelecek yüklemeye. Ga-, yüksek ihtimalle erkeği gelecek. Çünkü o da zaten trendlerde var. O yüzden bence kız hali daha iyi bu arada. Erkek hali de fena değil ama kız hali daha güzel. Bunu almamız iyi oldu. Zaten benim hesapta kız karakter de çok fazla var. Ee, onun setleri çok fazla var. O yüzden bu set olmasa bayağı üzülürdüm. Şimdi arkadaşlar şu kutular yüz elmas. Onları acaba aynen onlardan bak. Sezon bir bende full zaten. Sezon on üçü direkt alalım. Onu, o önemli bizim için. otuz altı parça güzel. yüzde seksenlik bir indirim. Hemen buradan bakalım. yüzde seksene ne alabiliriz? Şimdi burada çok önemli bir şeyler var mı? Setleri tamam, setleri alırız. dokuz ve doksan dokuz elmasa setleri almayı planlıyorum. Daha böyle mantıklı olur. yüzde seksene mesela şuradan saçımızı alalım. Mantıklı olur. Tamam, yorumlara bir hayırlı olsun alırız tabii. Evet, erkek seti dokuz elmasa bence erkek setini alalım. doksan dokuz elmasa bunun kız hali. Aynen, kız setini alalım. Okeydir. Tamam. Güzel oldu. Bu set çok iyi bu arada. Mağazada bin altı yüz elmas falandı sanki. Bu kız seti ve biz buradan sadece doksan dokuz elmas aldık. Bunun erkeği bende var bu arada sanırım. Aynen aynen erkeği bende var. Ama kız hali yoktu. yüzde altmış indirim. Sezon bir bizde zaten full demiştik. Yani gerek yok. Ve yüzde altmış bu arada kötü bir indirim. Yani baktığın zaman aynen mesela. Ama yüzde elliyi alırız dur. Şu kutuyu yüzde elliye alırız parçayı. O zaman şöyle yapalım. Avatarı alalım. Ha yüzde elli beşe de aslında avatar olurdu. Neyse dokuz elmasa set. Güzel. Direkt yapıştır.
Teknik turkuaz setimiz aldık. Güzel set bu arada. Yeni bir set olduğu için bunu dokuz elmas almamız bayağı mantıklı oldu. Yeni bir set ve güzel güzel turkuaz falan. Saçı da fena değil ya. Yeşil mavimsi böyle. Benim sevdiğim renk tonları. Hani mavinin daha böyle açık tonları. Güzel, hoşuma gitti. Ayakkabısı da hiç fena değil. yüzde yetmiş indirim. U M P'miz var burada. Tamam, U M P kutusunu yapıştıralım o zaman. Mantıklı. Bunlar bu arada çok işimize yarayacak. Çifteyi maxlamak açısından. Çifte neredeyse fullenmek üzere bende şu an. O yüzden önemli. yüzde elli indirime şu kutuyu alacağız dedik. on sekiz elmas. yüzde elli beş o zaman ne yaparız? Evet. O zaman Scar kutusu alırız. Mantıklı herhalde. yüz on iki elmasa bence mantıklı. Evet, şimdi baktığımız zaman yüzde elli. yüzde elli zaten şu kutuyu alacağımızı söyledik. Mantıklı olan o yirmi elmas. Güzel, çok iyi. Galaxy beş parça geldi bir de. on numara beş yıldız. yüzde altmış falan yani. Aslında çok bir şey de kalmadı. Var. Oğlum ne diyorsun sen? Evo silah şeylerini alalım. Ama yüzde altmış da biraz yani ne bileyim üzücü oldu biliyor musun? Biraz üzücü oldu. Aslında tamam, isim değiştirme kartı alıştık artık, biriktiriyoruz. Onları bir alalım. Tamam, bu saatten sonra bunları almak zorundayız. Alıp açalım direkt kutuları. Çok iyi. yüz elmas. Thompson'dan devam. otuz üç parça oradan geldi. seksen çok iyi. M P beş kutusu indirimli bir şekilde. Gene otuz üç parça. Hocam bunları ayarlıyorsunuz herhalde. Ben anlamadım da. Yani bir ayar falan mı yaptınız acaba? Artık yani bir şey kalmadı. Aslında şu silahı direkt alabilir miyiz ya? Çünkü bu silah ya sonuçta ama üç yüz elmas. Şu anda üç yüz elmas vermek mantıksız. Şöyle yapalım. yüz seksen elmasa şundan alalım, bu güzel kutu. Tekrardan geliyorum. doksan dokuz elmas çok iyi arkadaşlar. Hatta biz bu... Bir dakika dur. Hatta biz bu Scar'ı dokuz elmasa alalım. Mantığımızı kullanalım. Bak şimdi. Şu kutulara bir bakıp geleyim önce. Şimdi bunların hepsi bizde var zaten. Bu kutuyu almak dünyanın en mantıksız şeyi. O zaman şuradan devam. Bunu zaten hiç almamışız ama M P kırk bizde var. Ve full. Ceviz kıran bizde zaten. Aynen bu kutu da full zaten. İkisi de full. Bu mesela değil. Bu kutu ve şu kutu mantıklı. İki tane mantıklı kutumuz var. Biri zaten şu. O zaman bunu alıyoruz. Hemen bakalım, yüzde elli indirim geldi. Zaten yüzde elli indirime de biz şu X M sekizi alacağız mecburen. Bir tek o kaldı.
Evet. Tam da istediğim gibi oldu aslında. dokuz elmasa e, şu anda bak yedi yüz elli elmas diyor Scar için. Diğerleri bizde zaten var ve dokuz elmasa aldık. Bildiğin dokuz elmasa silah deseni. Yorumlara hayırlı olsun. Alalım. Yani çok da önemli değil tabii ki. Yani oyuna öyle çok önem vermiyoruz da. Gene böyle iyidir işte yani. Rahatlama açısından güzel oldu. Zaten çoğu şey bizde vardı. Şunlar da bizim aldığımız. Bak satın aldığımız çok fazla aldık. Harbiden aldık yani. Bende olan da fazla. Ama benim aldığım da fazla. Bu arada bende olan zaten daha fazla. Bakarsanız şöyle görüyorsunuz. Bende çoğu var. Hakikaten bende çoğu var. Güzel. Çok iyi. Ee, ceviz kıran zaten şunların hepsi bizde var. Full dedik. Ee, şu kutu da full. Diğer her şeyi aldık. Hemen buradan hiper kitapları dönüştürüyoruz. beş tane parçaya çevirdik. Neye çevrildi? Evrensel parça. Tamam. Hemen arkadaşlar Evo silahlarına gidelim. Ağaç Kaka'nın yüz yirmi üç tane parçası oldu kendisinin. M P beş zaten max'tı. otuz üç parça ondan alıyoruz. U M P'den otuz üç parça. Hepsinden otuz üç parça abi, değil mi? Harbiden otuz üç parça yani. Thompson'da da yine aynı şekilde yüz on dokuz tane parça oldu. Ve şu anda M bin sekiz yüz seksen yedinin yüz on beş parçası kaldı. Hemen buradan geliyoruz. Scar sınırsız ve ateş oranı iki olan bir desen. O yüzden bence çok iyi oldu. Ateş oranı ikini almamız. M yirmi dört yine burada alev saldırısı yeni bir desen. Güzel oldu. Hemen arkadaşlar burada, e, şöyle Shinobi parıltısı bizim az önce aldığımız alevli set. Mağazada çok pahalı, bunu dedik zaten. Şöyle erkek şeylerini zaten görmüştük aldığımız o şeyler. Yüz boyası yüz otuz yedi tane oldu. Yine şöyle az önce aldığım kız set gösterdim. Profilde yine şöyle boy profili var. Güzel bir profil. Ama bendeki daha iyi. Yine şöyle elli dört tane isim kartım var. Parçalarda bu şekilde silah kutuları böyle. Hemen buradan seri bir şekilde terziye geldik. Şöyle elektro akım setini alıyoruz. Parçaları bayağı arttırdık. elli sekiz. Güzel. Bunu da açtık. E o zaman bunu da fulleriz. Aynen. Çok iyi. Ve böylece arkadaşlar sezon on üçü de fullledik. Sezon on üç B P'yi de fullledik. Çoğu full oldu bu arada. Yani fullenmeyen bir tek dört tane kaldı. Onlar da yakın aslında baktığınız zaman, öyle çok inanılmaz bir fark yok. Ve bak mesela jöle saldırısı bir tane yüz elli parça. Gayet de ulaşılır yani. İleride tabii, şu an değil de. Bunlar zaten, e, bunun biraz daha bak burada da parçanın yarısı var. Yani bunlar da bayağı ileride ama full olanlar daha fazla zaten. Her neyse arkadaşlar, bu videomuz böyle oldu. Başka bir şey yapmak istemiyorum şu an. Ee, bu yeterli. İleride e, M bin sekiz yüz seksen yedi ile sonraki videolarda falan fulleriz diye düşünüyorum. Çok fazla zaman geçmeden fulleriz. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Beroyun'la kalın.